Merhaba arkadaşlar, yeni bir denemeyle daha birlikteyiz. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Öncelikle soru kökümüzü gözden geçiriyoruz. Bakalım ne diyor? Buna göre diyor, hangi sözcüğün numaralandırılmış cümleye kattığı anlam yanlış gösterilmiştir? Hemen bakalım, cümlelerimizi alalım, anlamlara bakalım. Dükkandaki işler böyle giderse seneye yeni bir yer açarız. Burada gitmek, sürmek, devam etmek. Evet, doğrudur. İkinciye bakalım. Cebinden cüzdanını çıkarıp çocukları için harçlık dağıttı. Dağıtmak demiş, toplu durumda bulunanları birbirinden uzaklaştırmak ve ayırmak. Hayır, burada harçlık vermek ya da paylaştırmak manasında kullanılmış. O yüzden doğru cevabımız Bursa'dır deyip geçiyoruz. Geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuz bir boşluk tamamlama sorusu. Soru kökümüzü okuyalım. Bu parçadaki boşluklara anlam bütünlüğüne göre sırasıyla aşağıdaki sözcüklerden hangileri getirilmelidir? Dünyada hiçbir arkadaş insana kitaptan daha yakın değildir. Sıkıntımızı paylaşmak, donuk hayatımıza biraz renk, biraz ışık vermek için tek isteğimiz. Bakın hemen istekle bu şıkkı eledik arkadaşlar. İkinciye bakalım. Dünyada hiçbir dost insana kitaptan daha yakın değildir. Sıkıntımızı unutmak, donuk hayatımıza biraz renk, biraz ışık vermek için tek çaremiz kitaplara sarılmaktır diyor ve B şıkkının uygun olduğunu söylüyor, geçiyoruz. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Numaralanmış cümlelerden hangileri anlamca birbirine yakındır diyor. Hemen cümlelerimize bakalım. Birinci cümlemiz, bir sanatçı sanatına kendinden bir şeyler katarsa başarılı olur. İkincisi, gerçek sanatçı doğadaki her şeyi olduğu gibi eserine yansıtabilendir. Üçüncüsü, sanatına kendi damgasını vuranlar sanatta başarıyı yakalar. 4. Toplumsal yanlışlıkları eleştirebilen kişiler gerçek sanatçılardır. Baktığımız zaman şu cümlenin ve şu cümlenin farklı şeylerden bahsettiğini hemen anlayabiliyoruz. Ortak olanlar 1 ve 3. cümlelerimiz. Burada da gösterdiğim gibi bakın birinci cümlede sanatına kendinden bir şeyler katmaktan, üçüncü cümlede de sanatına kendi damgasını vurmaktan bahsediyor arkadaşlar. Bu yüzden 1 ve 3 yakın anlamlıdır. A şıkkı diyor ve bu sorumuzda geçiyoruz. Geldik dördüncü sorumuzdayız. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır diyor. Soru kökümüz olumsuz olduğu zaman öncelikle şıklarımızı gözden geçirmemiz gerektiğini biliyoruz. O yüzden bakın hemen okla burada gösterdim. Aşağıya gözden geçireceğiz. Fakat buradaki soru bir paragraf sorusu olmaktan ziyade tek tek cümleleri incelememizi gerektirdiği için gidiş gelişler yapacağız arkadaşlar. A diyor ki bir numaralı cümlede tanım yapılmıştır.
İnsan toplum içinde yaşayan ve başkalarıyla iletişim kuran sosyal bir varlıktır. İnsan nedir sorusunun cevabını verdiği için bu bir tanım cümlesidir arkadaşlar. B'ye bakalım. 2 numaralı cümlede koşul anlamı vardır. Yani kişi toplum içinde kendisine yer edinmek istiyorsa şartı, koşulu görüyoruz. Bunu da geçiyoruz. C'ye bakalım. 3 numaralı cümlede doğrudan anlatım yapılmıştır. Daha önce de çözmüştük doğrudan anlatım soruları. Neydi? Bir başkasına ait sözü aynen aktardığımızda doğrudan anlatım yapmış oluyorduk. Burada Shakespeare'in sevgi ektiğimiz yerde sevinç büyür sözünü bakın tırnak içerisinde almış, doğrudan aktarmış, doğrudan anlatım var. Aslında eleyerek geldik ama son şıkkımızı da gözden geçirelim. 4 numaralı cümle olasılık anlamı taşımaktadır. Bakalım, bu yüzden her ne koşulda olursa olsun insanları sevmemiz gerekir. Burada olasılıktan ziyade gereklilik anlamı var arkadaşlar. Evet, doğru şıkkımız D deyip oraya da geçiyoruz. Geldik 5. sorumuza. Bu metindeki noktalama işaretlerinin işlevleriyle ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Şimdi tekrar şıklardan devam edeceğimiz bir soru var. Olumsuz soru kökümüz çünkü arkadaşlar. A'ya bakalım. Kısa çizgi ara sözü ayırmak için ara sözün başına ve sonuna konmuştur. Benim çölyak hastalığı hakkındaki bilgim babama 1984 yılında 56 yaşındayken. Bakın burada bir ara söz var arkadaşlar. İki çizgi, iki tane kısa çizgi arasında verilmiş. Burası doğrudur. B'ye bakalım. Virgül eş görevli sözcükleri birbirinden ayırmak için kullanılmıştır. Ekmek, makarna, kek, pizza, kurabiye. Evet, eş görevli sözcükleri ayırmış. C'ye bakalım. İki nokta kendisinden sonra açıklama verilecek cümlenin sonuna konmuştur. Hemen iki noktanın olduğu yere bakıyoruz. Az önce kullandığım yer. Kolaydan sonra iki nokta koymuş. Cümlenin tamamını okuyalım anlayabilmek için. Bu yiyeceklerden bazılarını saymak oldukça kolay. Ekmek, makarna, kek, pizza, kurabiye. Arkadaşlar burada açıklama değil de örnek verme var. Bundan dolayı cevabımız Ceyhan. Denizli'yi de gözden geçirelim. Kesme işareti özel isme gelen durum ekini ayırmak için kullanılmıştır. Bakın burada Amerika bir ülke ismi, Dade ondan kesme işaretiyle ayrılmış. Ceyhan diyor. 6. sorumuza geçiyoruz. 6. sorumuzda bir makale tanımı verilmiş ve bu açıklamaya göre aşağıdaki metinlerden hangisi bir makale örneğidir demiş. Belirli bir konuda bir görüşü, bir düşünceyi savunmak ve kanıtlamak için yazılan yazı türüne makale denir. Şimdi şıklarımıza yöneldiğimizde arkadaşlar çok uzatmayacağım, tek tek okumayacağım size bu kısmı. Şıklarda hemen B'de kimi insanlar vardır, zengindirler, güçlüdürler ama yine de yalnız, yine de içten cılızdırlar. Çünkü diye gidiyor. Bakın Öznel ifadelerin, kişisel ifadelerin yer aldığı, kanıtlanma ihtimalinin olmadığı cümleler kurulmuş. C'de yine insanların bazılarının talihli, bazılarının talihsiz olduğuna inanmayan pek az insan vardır. Hatta gün olur işlerimiz aksi gittikçe kendi talihsizliğimize bile yanar dururuz diye devam eden bir metnimiz var. Yine kişisel düşüncelere yer vermiş, öznellik ağır basıyor. Onu da eliyoruz. D'ye geldik. Gazetenin ömrü bir günlüktür. Bir gazete çıktığı gün çok önemlidir. Ertesi gün bu önemi kalmaz. Gazete geçmiş bir güne aitse makale ve haberin çok önemli olmasına bakmaz, gazeteye atarsınız diye yine kişisel düşüncelerin ağır bastığı bir metin var elimizde. Dönelim A'ya. A'da diyor ki bir iddiaya göre kendisi de öğretmenlik, müdürlük, müfettişlik yapmış olan Reşat Nuri eserlerinde öğretmenleri daima yüceltmiş ve idealist öğretmen tipini canlandırmıştır. Reşat Nuri'nin bir öğretmenler romancısı olduğu fikri doğrudur. Nitekim Mehmet Kaplan romancının ölümü üzerine yazdığı yazıda onu öğretmenler ve memurlar romancısı olarak vasıflandırmıştır. Şimdi baktığımızda arkadaşlar kanıtlanabilir düşüncelere yer verilmiş. Artı bakın Mehmet Kaplan'ın sözleriyle bir kanıtlama ihtiyacı, bir destekleme ihtiyacı duyulmuş. Bundan dolayı Adana diyor geçiyoruz. Yedinci sorumuzla devam ediyoruz. Bu parçadan yola çıkarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Yine olumsuz soru kökü, o yüzden aşağı indik. Ne aradığımızı bilirsek arkadaşlar paragrafta zorlanmayız. A ile başlayalım. Eğitim hayat boyu devam eden bir süreçtir. B. Okullarda verilen eğitim tek başına yeterli değildir. C. Bireyin ailesi ve çevresi eğitimde önemli faktörlerdir. D. Okullarda verilen eğitim daha çok meslek edindirmeye yöneliktir. Paragrafımızı okumaya başlıyoruz. Eğitim ve öğretimin okulla sınırlı olduğu dar anlamını içinde taşıdığından bir eğitim öğretim yılı daha sona erdi sözünü sevmiyorum. Çünkü eğitim ve öğretim okulla sınırlı olmadığı gibi bakın beşikten mezara kadar devam etmesi gereken bir süreçtir. Eğitim hayat boyu devam eden bir süreçtir arkadaşlar. Devam ediyoruz. Eğitim öğrenmeyi öğrenenler için son nefese kadar sürer. Yukarıdakini destekliyor. Aile, çevre ve okul ayrı ayrı birer eğitim kurumudur. Eğitim ve öğretim için okul gerekli fakat yeterli değildir. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Okullarda verilen eğitim tek başına yeterli değildir maddesini görüyoruz ve paragrafımıza devam ediyoruz. Eğitim ve öğretim için okul gerekli fakat yeterli değildir. Okulun verdikleri kadar okul öncesi ve okul sonrası devam eden aile ve çevrenin verdikleri de önemlidir. C'ye bakıyoruz. Bireyin ailesi ve çevresi eğitimde önemli faktörlerdir. Bunu da işaretliyoruz. D'ye bakalım. Okullarda verilen eğitim daha çok meslek edindirmeye yöneliktir.
Doğru cevabımız Denizli'dir arkadaşlar. Bundan bahsedilmemiştir. Geldik 8. sorumuza. 8. sorumuz bir cümle oluşturma sorusu. Numaralanmış sözlerle anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturmak için kelimeler nasıl sıralanmalıdır? Normalde bu tür cümlelerde şunu tavsiye ederiz. Çekimlenmiş olan sözcüğü bulun, onun numarasını belirleyin ve şıklardan o numarayla bitenleri değerlendirin şeklinde. Ama bakın bu sefer basit kısa bir cümle vermişler. Öyle olunca şıklarda işimizi kolaylaştırmamışlar. Hepsinin sonuna bakın çekimlenmiş olan başarıdır sözcüğünü koymuşlar. O zaman anlamdan kurtarmamız gerekiyor olayı. Hemen toparlayalım cümlemizi. Ne diyor? Başarılarını gizlemek en büyük başarıdır. Burada 4, 2, 3, 1 şeklinde geliyor arkadaşlar. Bursa diyoruz. 9. sorumuz. Bu parçadan Orhan Veli Kanık ile ilgili aşağıdaki sorulardan hangisine cevap alınamaz? Yine bakın olumsuz köklü bir soru. Şıkları gözden geçireceğiz. Bu sefer uzun uzun okumayıp gözden geçirelim. Şöyle bir bakalım. Şiir anlayışı, şiir anlayışının oluşmasında etkili olanlar, yeni dil oluşturmak için neler yazdığı, ilk şiirlerinde hangi konuları ele aldığı. Şimdi bakalım. Varlık dergisinde yayımladığı ilk şiirlerinde Orhan Veli Kanık çocukluk anıları, yalnızlık, aşk ve özlem gibi ilk olarak gençliğe özgü duyguları işlemiştir. Evet, çok tanıdık geliyor efendim. Ne yapıyoruz? İlk şiirlerinde hangi konuları ele almıştır? Bunu buluyoruz. Devam edelim. Daha sonraki dönemlerde hem dış hem de iç yapılarında geleneksel kuralları tanımayan 4-5 mısralık şiirleriyle yeni bir dil oluşturmaya çalışmıştır. Şimdi yeni bir dil oluşturmak için nasıl şiirler yazmıştır sorusunun cevabını burada alıyoruz. Devam ediyorum. Kendinden önceki şiirin alışılmış kalıplarına, ölçü ve uyak oyunlarına, imgelerine, toplumsal yapıdan ve somut insandan kopuk temalarına baş kaldırdı. Kendinden önceki şiir anlayışının hangi özelliklerine karşı çıkmıştır? Bakın bu sorunun cevabını da orası veriyor. Şiir anlayışının oluşmasına kimler etkili olmuştur? Bakın şurada bir tuzak kurmuşlar bize. Eğer metni dikkatli okumazsanız ya da eleme yöntemini kullanmazsanız arkadaşlar Nazım Hikmet, Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın onu etkilediğini düşünebilirsiniz. O yüzden sorularımızı çok dikkatli okumamız gerekiyor. Geldik 10. sorumuza.
10. sorumuz bütün sayfamızı kaplamış ama öyle gözümüzü korkutması gereken bir soru değil arkadaşlar. Hemen bakalım bizden ne isteyecek. Bu bilgilere göre 2017 yılına ait ülkelere göre düzenli kitap okuyan nüfus oranını gösteren grafik aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi hemen bilgilerimizi işlemeye başlayalım. Diyor ki Türkiye 2017 yılında Yunanistan'ı geçerek bir sıra yükselmiştir. Şimdi şurası arkadaşlar 1, şurası 5. Öncelikle bir başımızı sonumuzu bir görelim. Türkiye Yunanistan'ı geçerek bir sıra yükseldiğine göre Türkiye normalde şurada 4. sıradayken ne olmuş? 3. sıraya çıkmış. 2017 yılında Finlandiya liderliği ele geçirmiştir diyor. Bakın Finlandiya 2'deyken ne yapmış? 1'e gelmiş. Finlandiya 1'e çıktığına göre Norveç o zaman ikinci sırada kalmış. İngiltere 2017 yılında bir basamak yükselerek son sıradan kurtulmuştur. Şimdi İngiltere 5'ten 4'e yükseldiğine göre arkadaşlar Yunanistan'a da 5.lik kalmıştır. Hemen bakalım A şıkkında sıralamamızı görüyoruz. Ne var? Finlandiya, Norveç, Türkiye, İngiltere, Yunanistan. Geldik 11. sorumuza. 11. sorumuz denemelerin bu yıl çok sevdiği bir konuyla alakalı. Diyor ki bu parçada söz konusu şairin anlatımındaki hangi özellik vurgulanmıştır? Usta şairimizin en önemli yönü az sözle çok şey anlatabilmesidir. Onun sözlerinde bir anlam derinliği, bir anlam zenginliği bulunur. Eserlerini tekrar tekrar okuma ihtiyacı duyarsınız. Her okuyuşunuzda ayrı bir tat alırsınız. Sözcükler kendini kolay kolay ele vermez. Her biri birden fazla anlamla yüklüdür. Evet, aslında cevabımız anlam zenginliği, derinlik deyince ortaya çıkıyor arkadaşlar. Ama şöyle tek tek bir hatırlatma olsun diye inceleyeceğim. Şimdi A dediğimizde duruluk, biliyorsunuz anlatımda gereksiz sözcüklerin kullanılmaması, burada bundan bahsetmiyor. B'ye baktığımızda açıklık var. Anlatılanın kuşkuya ya da belirsizliğe yer vermeyecek biçimde anlaşılır olması. Yani bir cümle kurduğunuz zaman herkesin aynı şekilde anlaması gerekiyor. C'ye bakıyoruz. Yoğunluk aslında kaynaktan kaynağa da farklılık gösteriyor. Derinlik, özlülük diye de adlandırılıyor yoğunluk arkadaşlar. Az sözle çok şey anlatabilme, duygu ve düşünce zenginliği yukarıda belirtildiği gibi. D'yi de belirtelim yeri gelmişken. Yalınlık arkadaşlar, anlatımın süsten, gösterişten uzak olması. 12. sorumuza geçiyoruz. 12. sorumuz bir yazım kuralı sorusu.
Hemen ne istediğini anlayalım. Diyor ki bu metinde bu kurallardan hangileriyle ilgili yazım yanlışı yapılmıştır? Şimdi metnimize bakıyorum. Hemen belirleyeceğim. Çin'in güneybatısında diyor. Bakın arkadaşlar, G'yi büyük yapmış. Şimdi G'nin küçük olması gerekiyor. Hepinizin artık ezberlediği, defalarca tekrar ettiğimiz kuralda ne vardı? Eğer özel isimle yön ismi bir tamlama oluşturuyorsa arkadaşlar, yön ismi başta geldiğinde büyük, arkada geldiğinde küçük harfle başlıyordu. Burada bu kuralı çiğnemiş, G'nin küçük olması gerekiyor. O zaman yön adlarının yazımı bakın burada hatalı. Devam edelim. 6 milyon yıl öncesine ait olduğu düşünülen susamuru fosili bulundu. Şöyle hızlı ilerleyeyim. Kafa kemiklerinin görüntüleri bilgisayarda birleştirilerek susamurunun özellikleri ortaya çıkarıldı. Bu dev susamurunun kütlesinin 50 kilogram ve uzunluğunun da, bakın dahi bile burada bağlaç olan daha D var arkadaşlar, 2 metre olduğu tahmin ediliyor. D bağlacının yazımıyla ilgili bir hata yapılmış. Bakalım 3 ve 4. 3 ve 4 Ceyhan'da, Ceyhan deyip geçiyoruz. Geldik 13. sorumuza. Soru kökümüzü okuyorum. Diyor ki bu iki cümlede ifade edilenlerin anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Cümlelerimizi görelim. Anton Wright Amazon nehrini en kısa sürede geçme rekoru kırdı. 2016'da kırdığı bu rekor Amazon'u 32 günde geçmesiyle gerçekleşti. Şimdi bakalım, iki cümleyi birleştireceğiz ve en doğru şekilde birleştirmemiz gerekiyor. A. Amazon nehrini en kısa sürede geçme rekoru kıran Anton Wright bu rekoru 32 günde kırmıştır. Bakın arkadaşlar, burada 2016 yani tarih bilgisi yok. O yüzden burayı eliyoruz. B'ye bakıyoruz. 2016 yılında 32 günde Amazon nehrini geçerek rekor kıran kişi Anton Wright'tır. Burada İngiliz oluşundan bahsedilmemiş. Burada da eksiklik var. C'ye bakıyoruz. Anton Wright 32 günde Amazon nehrini küreğiyle geçerek rekor kıran ilk İngilizdir. Şimdi burada küreğiyle geçmek ifadesi uygun olmamış. Bunu da eliyoruz. D'ye bakıyoruz. 2016 yılında İngiliz kürekçi Anton Wright 32 günde Amazon'u geçerek Amazon nehrini en kısa sürede geçme rekorunu kırmıştır. Evet, anlamca en doğru biçimde birleştirilmiş hali Denizli'dir. Geldik 14. sorumuza.
14. sorumuzda bu diyalogda boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diye soruyor. Gazeteci yazar. Örnek sorulardan sonra gazeteci yazar diyaloglarını çok fazla görmeye başladık. Bakalım, öncelikle diyor ki hiç kullanmam, bazen şu kalem bile fazla oluyor. Kalpten, akıldan bir şey geliyor. O 54 kitabın hepsini oradan yazıyorum. Hepsini baştan beri el yazısıyla yazdım. Daktilo bile kullanmadım. Elektronik aletleri çok severim, bilgisayarı kullanırım ama hiçbir zaman kitabımla, dünyamla arama sokmam. Şimdi A'da diyor ki kitaplarınızı yazarken bilgisayar kullanır mısınız? Hiç kullanmam. Evet, burası uygun. Hemen 2'yi kontrol edelim. Oldu tabii. Baktım, baktım, çok beğendim. Ne parlaklık, ne zeka, ne neşe varmış dediğim oldu kendime. Tabii hayat hepimizi bir küp gibi ya da dönen bir şey gibi döndürüyor, değiştiriyor, başka şekle sokuyor. İlk eserlerimden sonunculara kadar değiştiğimi gördüm ben de. Hiç ilk eserlerinize şöyle bir bakayım dediğiniz oldu mu? Bakın burası da arkadaşlar bu sorunun cevabı. O yüzden çok uzatmadan A deyip bu sorumu sonlandırıyorum. 15'e geldik. 15 bir öge sorusu. Bu açıklamaya göre diyor aşağıdaki cümlelerin hangisinde nesne yanlış gösterilmiştir? Açıklamayı gözden geçirmeden hemen aşağı ineceğim. A. Geçen yıl konusu Orta Çağ'da geçen bir roman yazdım. Kim yazdı? Ben yazdım. Ben ne yazdım? Konusu Orta Çağ'da geçen bir roman. Belirtisiz nesnemiz arkadaşlar. B'ye bakıyoruz. İçimizdeki acıları, hüzünleri, sevinçleri şiirle anlatırız. Kim anlatır? Biz. Biz neyi anlatırız? İçimizdeki acıları, hüzünleri, sevinçleri nesne. C'ye bakalım. Birçok sanatçı eserlerinde Anadolu'nun ıssız köylerini anlatmış. Kim anlatmış? Birçok sanatçı, özne. Peki neyi anlatmış? Anadolu'nun ıssız köylerini yine nesne. Ve geldik D'ye. Her mevsimin ayrı bir tadı, ayrı bir güzelliği vardır benim gözümde. Vardır. Var olan nedir arkadaşlar? Her mevsimin ayrı bir tadı, ayrı bir güzelliği vardır. Şimdi burada bir ek bilgi vereyim size. Bu bir isim cümlesidir arkadaşlar. İsim cümlelerinde nesne bulunmaz. Geldik 16. sorumuza. 16. sorumuz bir paragraf sorusu. Bu metinden aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakın yine olumsuz soru kökümüz var arkadaşlar. Şıkları gözden geçirmek bizim için daha faydalı olacaktır.
A'ya bakalım. Yaşamın temel kaynağı olan su yeryüzünde bolca bulunur. B. Su tüketimi bir ülkenin gelişmişlik düzeyinin göstergesidir. C. Günümüzde nüfusu az olan ülkelerde su sıkıntısı yaşanmazken nüfusu çok olan ülkelerde su sıkıntısı yaşanmaktadır. D. 1940 ve 1980 yılları arasında dünyadaki su tüketimi gelişmiş ülkelerde diğer dönemlere oranla 2 kat artmıştır. Ne arayacağımızı biliyoruz. O zaman hemen metnimize dönelim. Su yeryüzünde en bol bulunan maddelerden biridir ve yaşamın temelidir. Bakın, yaşamın temel kaynağı olan su yeryüzünde bolca bulunur diyor arkadaşlar. Burayı hemen çizelim. Buraya ulaşabiliyoruz. Devam edelim. Ancak dünyadaki suların %97'sinden fazlası okyanus ve denizlerde tuzlu su olarak bulunur. Geri kalan kısım tatlı sudur. Tatlı su kaynaklarının büyük bölümü de kutuplarda ve yer altında bulunmaktadır. Yeryüzündeki su kaynaklarının ancak binde üçü kullanılabilir ve içilebilir özelliktedir. Eğer su olmasaydı yaşam da olmazdı. Günümüzde dünya nüfusunun %40'ını barındıran 80 ülkede şimdiden su sıkıntısı çekilmektedir. Nüfusun hızla artması, buna karşılık su kaynaklarının azalması nedeniyle su gereksinimi her geçen gün artmaktadır. 1940-1980 yılları arasında su kullanımı 2 katına çıkmıştır. Şimdi bakıyoruz, 1940-1980 yılları arasında dünyadaki su tüketimi gelişmiş ülkelerde diğer dönemlere oranla 2 kat artmıştır. Şimdi gelişmiş ülkeler nereden çıktı hocam diyebilirsiniz. Şimdi bakın burada diyor ki kişi başına düşen su kullanımı toplumun gelişmişlik seviyesiyle doğru orantılıdır. Gelişmiş ülkelerde bu oran oldukça yüksek olmasına rağmen gelişmekte olan ya da gelişmemiş ülkelerde düşüktür diyor. Şimdi su kullanımı 2 katına çıktıysa gelişmiş ülkelerde en çok kullananlarsa arkadaşlar bunu çıkartabiliriz. Devam edelim. Türkiye su kıtlığı çeken ülkeler arasında yer almamaktadır. Ancak hızlı nüfus artışı, kirlenme ve yıllık yağış ortalamasının dünya ortalamasından düşük olması, mevcut kaynakların daha dikkatli kullanılmasını ve kirlenmeye karşı tedbirlerin bir an önce alınmasını gerektiriyor diyor arkadaşlar. Şimdi su tüketimi bir ülkenin gelişmişlik düzeyinin göstergesidir. Az önce okuduğumuz cümlelerin arasında var. Günümüzde nüfusu az olan ülkelerde su sıkıntısı yaşanmazken nüfusu çok olan ülkelerde su sıkıntısı yaşanmaktadır diye bir genelleme yapmış. C'ye ulaşamıyoruz. Geldik 17. sorumuza. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin su kullanımı ile ilgili tedbir alma sebeplerinden biri değildir?
Bakın Türkiye ile ilgili bölüm şurasıydı arkadaşlar. Bir gözden geçirelim, hemen yukarı çıkacağız. Hızlı nüfus artışı yaşanması bakıyoruz. Ancak hızlı nüfus artışı. Hemen eliyoruz. Kirlenme ve yıllık yağış ortalamasının dünya ortalamasından düşük olması. Aslında burada bir eksiklik var. Kirlenme oranı ve yıllık yağış ortalamasının dünya ortalamasından düşük olması şeklinde kurulsaydı ya da kullanılsaydı cümlenin bu kısmı daha aydınlatıcı olacaktı arkadaşlar. Kirlenme oranında artış gözlenmesi. Evet, kirlenmeden bahsediyor. C'ye bakalım. Yıllık yağış ortalamasının dünya ortalamasından düşük olması çok açık burada vermiş. D'ye bakalım. Arıtma tesislerinin ve barajların yetersiz olması. Metinde arıtma tesislerinden ve barajlardan bahsedilmiyor. Geldik 18. sorumuza. 18. sorumuz bir sözel mantık sorusu. Bu denemelerimizde karşılaştığımız sözel mantık sorularımız oldukça basit arkadaşlar. Sorumuzu okuyalım, hemen çözelim. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır diyor arkadaşlar. A. Deniz spor faaliyetine katılmıştır. Deniz burada da olabilir, burada da olabilir. Kesinlikle yanlış diyemiyoruz o yüzden. B. Hülya resim faaliyetine katılmıştır. Bakıyoruz Begüm, Fatih, Gökhan var. Dördüncü bir kişiye yer yok. O yüzden arkadaşlar burası kesinlikle yanlıştır. Geldik 19. sorumuza. 19. sorumuz bu dörtlükteki kesme işaretlerinin kullanım amacını soruyor. Dörtlüğümüzü okuyalım. Karac oğlan der ki sen de ben gibi, ak eline kına yakmış kan gibi, bir tepede yeni doğan gün gibi, akşam sabah erken açtı neyleyim. Zaten bakar bakmaz gördük ne olduğunu. Bakın ne olmuş? Karaca oğlan dememiş, Karac oğlan demiş. Ne eyleyeyim dememiş. Bakın burada da ne eyleyeyim demiş. Şıklarımıza bakalım. A. Kişi adlarından sonra gelen saygı ve unvan sözlerine getirilen ekleri ayırmak için kullanılmıştır. Hayır efendim. B'ye bakıyoruz. Özel adlara getirilen iyelik, durum ve bildirim eklerini ayırmak için kullanılmıştır. Bunu da eliyoruz. C'ye bakıyoruz. Seslerin ölçü ve söyleyiş gereği düştüğünü göstermek için kullanılmıştır. Doğru cevabımız budur arkadaşlar. Eğer Karacaoğlan şiirinde kesme işaretini kullanarak bu sesleri düşürmeseydi şiirdeki ölçü denk düşmeyecekti. Ne yapacaktı? Birer tane hece fazlalık oluşacaktı. Geldik sonuncu soruya. Özne yüklem ilişkisine göre fiiller etken ve edilgen olmak üzere ikiye ayrılır. Yüklemdeki işi yapanın belli olduğu fiiller etken, belli olmadığı fiiller ise edilgen çatılıdır. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerden hangisi özne yüklem ilişkisi bakımından diğerlerinden farklıdır?
A. Çevre kirliliğini önlemek için önümüzdeki günlerde kampanyalar düzenlenecek. Düzenlenecek yüklem. Peki kim düzenleyecek? Düzenleyecek olan belli değil. O zaman düzenlenecek olan ne? Kampanyalar. Burada kampanyalar sözde öznedir. Cümlemizin gerçek öznesi olmadığı için arkadaşlar bu edilgendir. Zaten edilgenlik neyesini de orada görebilirsiniz. B'ye geldik. Gelişmiş ülkeler su sıkıntısının önüne geçebilmek için değişik çözümler arıyor. Arayan kim? Gelişmiş ülkeler özne, gerçek öznesi olduğu için etkendir. C'ye bakıyoruz. Yeryüzündeki her canlı mutlu ve huzurlu bir yaşam sürmeyi hak eder. Kim hak eder, ne hak eder? Yeryüzündeki her canlı, bakın gerçek öznemiz var. O yüzden fiilimizin çatısı etkendir. Denizli'ye bakıyoruz. Bazı sivil toplum örgütleri zor durumdaki insanlar için yardım faaliyetleri organize ediyor. Organize eden kim? Bazı sivil toplum örgütleri. Burası gerçek öznedir. Bu durumda organize etmek fiilinin çatısı arkadaşlar etkendir. Hangisi farklı diye baktığımızda A'nın farklı olduğunu görüyoruz.